Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu P U B G Mobile'de ev tasarım yarışmasını kazanmakla alakalı. Ev tasarım denir mi bilmiyorum. Birbirimize ev oyu atarak kazandığımız, yani bildiğimiz popülerlik gibi. Bu şekilde e, nasıl sona kadar gidebiliriz? Daha önce normal popülerlik savaşında nasıl sona kadar gidebiliriz gibi bir video çekmişim. Daha doğrusu helikopteri nasıl alabiliriz diye. Şimdiki videomda sona kadar nasıl gidebiliriz, bir onun videosunu çekeceğim size. Çünkü sona kadar ben geldim. Hani sizler de bundan yararlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, şurada tabii bitti savaş. So, şu kısımda, motorun alt kısmında gözüküyordu. Şuradan girelim. P K'ya girelim. Ben P K altıda kaldım. on dokuz puanla da P K yediyi kaçırdım. Buradaki Alevli Kurt Yoldaş setinin kıyafeti çok iyi. Hani alamadım, kaçırdım, bayağı üzüldüm. Ama buradaki yüz özel para, seçkin ev parasını alabilirsiniz. Nasıl olacak? İlk önce savaş geçmişi üzerinde anlatayım size. En başta bunu şu şekilde fark etmemle oldu. İlk oyum, ilk savaşım, ilk ev oyu savaşında ben yirmi altı bin, karşı taraf yaklaşık yirmi bine yakın bir ev oyu toplamış ve ben artı otuz aldım. Toplamda on tane savaş var ve otuz, her savaşta otuz puan alsam üç yüz puan edecekti ve bu beni tabii ki P K yediye son ödüle kadar götürürdü. Dedim ki madem böyle sonuna kadar savaşayım bari. İkinci savaşımızda yine ben yirmi bin oldum ama karşı tarafa atılmadı ve ben de atmadığım için yirmi üç puan, yani yedi puanlık bir sıkıntıya düşmüş olduk. Hani keşke burada karşı tarafa ben de on bin olsa da atsaydım. Hani keşke bir yüz ev oya atsaydım. Ee, hani beni en azından yine artı otuza, artı yirmi sekize kadar götürürdü. Bir sonraki savaşım görüyorsunuz zaten yüz on sekiz bine yüz on iki bin filan. Ee, evet öyle bir şey. Hani kazandım ve artı otuz altı aldım. Buradaki artı yediyi yine de kapatamadım. Hani siz düşünün, bu kadar ilerlemişken, böyle bir rakip bulmuşken, kendisine oy atılan bir rakip bulmuşken yine de kapatmadı. Bundan dolayı yani önemli, karşı taraf atmıyorsa bile arkadaşlarınıza söyleyin. Kendiniz de varsa kendiniz atın. Rakibe de oy atın son saniyelerde. Bir sonraki e, savaşa gidiyoruz. yirmi iki bin beş yüze on iki bin. Yani yarı yarıya. Tam yarı yarıya yirmi sekiz veriyor. Yani karşı tarafı da eğer böyle durumlarda artı otuzdan devam etmek istiyorsanız, ben son ödüle kadar gitmek istiyorum derseniz karşı tarafı da yirmi bin yapın. Kendinizi onun üstünde tutsanız yeterli.
Hemen bir sonrakine gidiyorum. Orada da artı yirmi sekiz olmuşum ve P K üç olmuşum. Tam yirmi bine on bin. Yani tüm savaşlarınız yirmi bine on bin olursa artı yirmi sekiz alarak iki yüz seksen puan toplarsınız. Son savaşınıza yirmi puan farkla hani alamazsınız. Hani ben, benim için sıkıntı değil. Ben son ödülü belki bir sonrakilerde beğenmeyeceğiniz bir set gelir. Kendimi de zorlamak istemiyorum. Rakibe de E O'ya atmak istemiyorum derseniz bu, bu yolu ilerleyebilirsiniz. yirmi bine on bin. Benim için bu kriter bir bilgi. Hani yirmi bine on bin bence gayet iyi. Bir sonrakinde artı yirmi beş almışım. yirmi iki bine iki bin. İşte keşke burada da rakibi alsaydım. Bu iki savaş beni bitirdi açıkçası. Hani sona ilerlemememe bayağı zora soktu. yirmi iki bin atmışım. Karşı taraf iki bin yüz. Hani orası da iki bin olsaydı hani yirmi sekizden devam ederdik ki bir sonraki savaş yirmi sekiz. Yine ben bu sefer kırk yedi bin atılmış. Hani birisi çok atmış. Allah razı olsun ama bir işe yaramıyor. Neden? kırk yedi bine on bin. Aşağıya bakıyoruz yirmi bine on bin. Aldığımız puanlar artı yirmi sekiz. Yani rakibin de atmadığı sürece senin ne kadar eva oya attığın hani çok da bir önemi kalmıyor. Oraya yüz bin olsa belki hani otuz olurdu ama karşı tarafa atmak daha mantıklı. Ve hani yavaş yavaş son ödüllere geliyorum. kırk beş bine kırk üç bin. Hani iyi çekişmeli, artı otuz aldık. Bakın daha önceki savaşa da gidiyorum artı otuz aldığımı. yirmi altı bine yirmi bin. Buraya geliyorum. kırk beş bine kırk üç bin artı otuz. Dediğim gibi aslında tam yarı yarıya oylarla bile artı otuz puanı alabilirsiniz. Kendinizi yirmi beş bin, karşı tarafı yirmi binde bırakın. Çok rahatlıkla artı otuz alırsınız. Ve son savaşında da zaten hani ödül almam için kırk beş puan mı, kırk küsür puan almam lazımdı. Ben burada otuz altıyı alırken bile hani o yüz on sekiz bin almışım. Karşı tarafın da atmadığını görünce saldım. Hani hiç onunla uğraşmadım bile. Artı yirmi üç almışım. Böylelikle toplam on maçta onunu kazanarak P K altıya kadar geldim. iki yüz yetmiş puana bu şekilde ulaşabilirsiniz. Hatta üç yüz puana da ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tüm ödülleri aldım. yüz tane seçkin ev parası aldım. Bu çok önemli çünkü burada hemen bakalım dükkanlarımıza. Yani şu en alt taraftaydı.
Özellikle de burada alabileceğiniz çok güzel şeyler var. Yeni okey masası geldi ki ben normal düzünü aldım. Ee, burada alabileceğiniz ki benim de şu an aklımda e, kurcalayan hani geliştirebilir silah vitrini. Bu büyük ihtimal ortada hologram şekilde olacak silah, verdiğiniz silah. Ben görmediğim için bir şey bilemiyorum ama ücretsizini de, yani daha doğrusu normal parayla alabileceğiniz bir şey, vitrin daha mantıklı. Aşağı iniyorum. Ee, bu dönen araç vitrini, bende normali var, düzü var. Ama dönen de çok güzel. Bu da yüz para. Bu da alınabilir. Yani aklınız siz de oraya kadar giderseniz. Ve X-Suite askılı. Hani ben bunu istiyorum. Normal araç vitrinim var zaten. Ama X-Suite'i koyabileceğim bir dolap, bir yani buna benzer bir şeyim yok. Bunu düşünüyorum açıkçası. Normal kıyafetlerin askılığı da var. Ee, ağaçlar var ama yani gerek yok. Sürekli girip ev e, eve girip ağaçtan para toplayan birisi de değilim. Ha, aklıma girdikçe geliyorum, topluyorum. O kadar. Hani normalde evet ağaçlar çok güzel ağaçlar var. Kiraz ağacı, sakura hani. Güzel ama gerek yok. Hani benim şu an aklımı kurcalayan araç vitriniyle e, zırh X aks, askılı. Hani diğer taraflarda da var. Diğer taraflarda da güzel şeyler var. Ben özellikle lambalara hastayım. Hani çok güzel lambalar gelmiş. Ee, yatak önemli değil. Hani parayı biriktirecek olsam alabileceğim en büyük şey şuradaydı sanırım. Yok bu. Geniş küvet. Ama şunun da şöyle bir dezavantajı var. yüz seksen seçkin ev parası veriyoruz. yüz seksen dört e, refah veriyor. Ama geliyorum yüz paralı bir şeye. yüz otuz sekiz veriyor. Yani mantıklı değil, biliyor musunuz? Hani yüz elliye zaten onu her türlü geçiyor yüz seksen para verdiğiniz şeye. Ama bu çok güzel. Hani bunu ben de almak istiyorum ama pahalı. Çok saçma bir şekilde pahalı. Ee, yani alabileceğimiz şeyler var. Piyanom normal düz piyanom olduğu için buna gerek yok. Bunu zaten ödülden dolayı verdi. Bunu da verecekti sona gelseydik ama gerek yok. Kötü de duruyor zaten. Salla. Ee, geçiyorum diğerlerine. Alınabilecek şu çok hoşuma gitti aslında vitrin. Tam duvar köşesine koyduğunuzu düşünseniz, yani evin, kendi evinizin yaptığının hani bir tasarıma göre. Bence güzel. Alınabilir. yüz yirmiye yüz kırk üç, e, şey veriyor. Refah. Dediğim gibi bu da bence hani refah seçkin paraya karşılaştırması yaparsak yüzlükleri almak daha mantıklı.
Ee, bun, bunlara gerek yok. Hani burada masa alabileceğim masa varsa ilk masalardan. Şölen masası. Bunu alırım ki zaten şu anki paramla da yetiyor aslında. yüz para artı bununla alarak evimi e, dekore edebilirim. E, neyse ben size fikirlerimi verdim. Fikirlerimi sundum. E, P K'da nasıl sona kadar gelebileceğinizi gösterdim. Bence yapılabilir. Herkes bu standartla oynarsa hani P K yediye kadar gelinebilir. Zaten bir ay boyu sürüyor. Her savaş üç gün. Normal P K'larda iki gün falan sürüyor. Yapılabilir. Hani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence ben izleyerek bu tarz şeylere kafa yoruyorsanız beni izleyerek ulaşabilirsiniz. Başarım görevleri olsun, onları da yapmaya çalışıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi seyirler.